Nur Viral'le Sen İstersen Özel'e hoş geldiniz. Doktor Ayça Kaya konuğum. Ayça'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Nurcuğum.
Şu anda gündem olan bir konuyu konuşmak istiyorum seninle. Özellikle bu sokak lezzetlerinden bahsetmek istiyorum. Açık büfe mi, sokak lezzeti mi, fast food mu? Hangisi daha tehlikeli ve daha zehirleyici?
Gerçekten yediğimiz gıdaların ne yediğimiz, ne zaman yediğimiz, ne kadar yediğimiz, nasıl yediğimiz o kadar önemli ki temiz yemek ve iyi yerlerden yemek vücudumuz için tabii ki ihtiyaç ve olmazsa olmaz. Şimdi hani karşımıza dışarıda yemek yediğimiz zaman 3 tür yiyecek grubu çıkıyor. Biri gerçekten açık büfeler, iki fast foodlar, bir de sokak satıcıları oluyor.
Hangisi en çok tehlikeli?
En tehlikelisi aslında açık büfeler. Çünkü açık büfeli yiyecekler konulduktan sonra en az 2-4 saat bir açık havada bu şekilde duruyor. Sıcaklar sıcaklığını koruyamıyor, soğuklar soğukluğunu koruyamıyor. Ve birçok kişi aynı kepçeyle yiyecekleri tabaklarına koydukları için herkesin eli değiyor.
Hijyen de sağlanamıyor.
Üzerine öksürenler olabiliyor. Tabii burada kişiden kişiye bulaş çok fazla olabiliyor. Ve bazen de bir gün önceden kalmış yiyecekler farklı formatlarda bu açık büfelerde tekrar tekrar servis yapılabiliyor. O nedenle aslında bizim en çok dikkat etmemiz gereken neresi diye sorarsanız tabii ki açık büfe yiyecek yemekler diyebiliriz burada.
Peki dışarıda yediğimiz lezzetlerden aslında en çok korktuklarımız arasında da mesela notumu aldım ben buraya. Tavuk, yumurta, süt ürünleri. Bunlar daha çabuk bozulan gıdalar değil mi? Daha çabuk bakteri üreten gıdalar mı?
Evet, aslında burada bizi en çok zehirlenme riski olan, en çok bakteri üreten tavuktur, mayonezdir ve kremalardır baktığımızda. Mesela sütün bozulması için tabii açık sütler ayrı, çiğ sütler ayrı, bunların kaynatılmamaları farklı grup hastalıklara neden olabiliyor. Yumurtalar mesela en çok hani nasıl yumurta bizi zehirliyor? Mesela yumurtaları alıyoruz, evde yıkıyoruz diyelim. Yıkarken gözenekler açıyorsunuz ve oradaki mikropların yumurtanın içine girmesine neden oluyorsunuz.
Aslında temizleyeyim derken değil mi?
Evet, orada bulaşla karşı karşıya getiriyorsunuz.
Kendini daha çok zehirliyorsun.
Mesela yumurtaları hiç yıkamanıza gerek yok. Karton kutuda aslında muhafaza etmek lazım buzdolabında. En çok korkutulan her zaman olduğu gibi tavuktur. Çünkü gerçekten bakterilerin, mikropların en sevdiği yiyeceklerden bir tanesidir tavuk.
Peki tavuğu mesela difrizden aldık ve pişireceğiz. Nasıl bir işlemden geçmesi gerekiyor? Sıcak suyun altında mı tutalım? <laughs> Yoksa buzdolabında mı bekletelim? Ya da yoksa tezgahın üzerinde açılmasını mı bekleyelim?
Aslında bu gerçekten çok önemli. Bence tavuğu günlük olarak alıp aldıktan hemen sonra pişirmek gerekiyor. Ama diyelim ki dip frizinizde var, bunu buzdolabında çözdürün, dışarıda çözdürmeyin. Çünkü hani tavuğu bakteriler, mikroplar o kadar çok seviyor ki yarım saat içinde bile üzerinde üremeler ortaya çıkabiliyor. O nedenle tavuğu eğer buzluktan çıkarıyorsanız mutlaka buzdolabının içerisine bir gün önceden çıkarıp çözdürebilirsiniz. Ve günlük tavuk almanızı tavsiye ederim.
Hı hı. Peki bir gıda yedik Ayça, şeyi çok merak ediyorum. Bir gıda yedikten ne kadar süre sonra zehirlenme belirtileri ve hangi belirtilerle ortaya çıkar? Kusma mı yaşanır?
Evet.
Belirti ne olur?
Şimdi burada aslında bu gerçekten toplumu çok etkileyen bir sorun, biliyor musun Nurcuğum? Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre her yıl 430 bin insan gıda zehirlenmesi nedeniyle hayatını kaybediyor. Ve bunun 230 bini de ishale bağlı gıda zehirlenmeleri oluyor. Burada kişinin yediği yiyeceğin içerisindeki mikrop diyeyim artık, bakteri mi, virüs mü, patojen mi, hangi mikrop kişinin vücuduna girdiyse aslında ona bağlı semptomları ortaya çıkıyor. Örnek vereyim, mesela norovirüs diye en sık ishal yapan, gastroenterit yapan nedenlerden bir tanesidir. Bu virüs kusmayla ortaya çıkar. Yani hiç durdurulamayan, arka arkaya gelen kusma ishalden daha baskındır burada. Ama mesela hani yazın özellikle çok sık gördüğümüz bu Staphylococcus aureus ya da Bacillus cereus dediğimiz farklı bir grup mikroplar var. Bunlarda da mesela hani karın ağrısı, hafif kusma, bol ishalle gider. Bunlar 24-48 saat içerisinde aslında kendini sınırlar. Bir de mesela daha ağır zehirleme yapan bakteriler var. Salmonella, Shigella, Campylobacter gibi. Eğer bunlarla zehirlenmeleri biraz sinsi başlar ama mesela ateş yükselir, mutlaka vücut sinyal verir orada.
Nasıl anlayacağız peki onu? Yani ağır zehirlendiğimizi nasıl anlarız?
Mutlaka bir bulantı hissi gelir, karnınıza kramp girer, kusma hissi. Çünkü vücut onu içeride tutmak istemez. Onu ya kusmayla ya ishalle vücuttan atmaya çalışır aslında.
O zaman ishal veya kusma en temel belirti.
Tabii tabii.
Ateş ekleniyor mu buna?
Ama işte ateş eklenirse, kanlı ishal olursa bu durumda daha ağır patojenlerle kişi enfekte olmuş olabilir. Mutlaka hastaneye başvurup burada bir an önce tedaviye başlamak gerekir.
Peki hemen kustuk, doktora gitmeli miyiz?
Hayır, hemen kustunuz doktora gitmeyeceksin. Çünkü ishallerin büyük bir kısmı kendi kendini sınırlar. 4 saatten uzun sürüyorsa kusmanız, hatta 6 saatten uzun sürüyorsa, durdurulamıyorsa o zaman mutlaka doktora başvurmak lazım. İshal de aynı şekilde hemodinaminizi bozuyorsa, baş dönmeniz oluyorsa, ağzınız kuruyorsa, idrar çıkışınız olmuyorsa yine doktora gitmek lazım. Burada özellikle çocukluk yaş grubu ve 60 yaş üstünde hastalığı olan insanların daha dikkatli olması gerekiyor.
Mesela bir kanser ya da hipertansiyon, konjestif kalp yetmezliği, bir böbrek hastalığı varsa kişide bunlardan sıvı kaybına bağlı metabolizma çok etkileniyor. Hipovolemik şok dediğimiz sıvı kaybına bağlı kişiler komaya bile girebiliyorlar. Sıvı elektrolit dengesi bozuluyor. Vücuttan çok fazla tuz ve potasyum kayboluyor bu tür ishallerde. Ve gerçekten hayatı tehdit edici sağlık problemleriyle karşılaşabiliyoruz. Dediğim gibi yani burada bunu önemsemek lazım, çok da korkmamak lazım. Hepimizin başına da eminim, hani benim de başıma geldi birkaç defa. İster istemez insan anlayamıyor o anda yediği yiyeceğin bozuk olduğunu ama sonrasında.
Bazı insanlarda daha çabuk oluyor, daha çok oluyor ama Ayça. Yani bazı insanlar çok sıklıkla yakalanıyorlar gıda zehirlenmelerine. Bunun bir nedeni var mı?
Evet. Ya tabii o insanların tercih ettikleri yerleri aslında sorgulamak gerek. Yediği yiyeceklerin içeriklerine, tabii bununla birlikte eşlik eden hastalıklarına da bakmak gerekiyor.
Beslenme biçimlerini.
Mesela işte irritable bağırsak sendromu dediğimiz bir çeşit bağırsak problemi olan bir insanda bunlar daha hızlı, hassasiyeti olan insanlar bunlar daha hızlı enfekte olabiliyorlar ya da bu semptomları yaşayabiliyorlar.
Çocuklar daha mı çabuk etkileniyor bu durumdan?
Çocuklar çok çabuk etkiliyor. Çünkü çocukların organları tam yetişmediği için, böbrek ve karaciğerleri tam olgunlaşmadığı için, sıvı elektrolit dengesini sağlayacak organları tam gelişmediği için sıvı kaybından çok çabuk etkileniyor çocuklar. Bilinç kaybı, bayılma, dehidratasyon dediğimiz işte su, idrarının durması beraberinde komaya kadar kişiyi götürebiliyor. O nedenle çocuklarda ve yaşlılarda ve eşlik eden hastalığı olanlarda bulantı kusmalarda dikkatli olmak gerekiyor.
Peki hemen doktora gitmek değil dedin. Biraz bekleyeceksin. Hani evde kendini gözlemleyeceksin.
Evet.
Ama aşırı bir kusma varsa, aşırı bir ishal varsa, buna kan eşlik ediyorsa derhal doktora başvurulması gerekiyor. Hani evde böyle yapılan anneanne, anne yöntemleri vardır ya. Kimisi ayran içirir, kimi işte bir gazlı içecek, gazı alınmış bir içecek içirir.
Evet.
Nane limon kaynatılır. Tavsiyelerin neler?
Şimdi burada bizim vücudumuzdan su gittiği için ve tuz gittiği için, elektrolit gittiği için aslında vücudumuzun en çok ihtiyacı olan şey elektrolit ve tuzdur. Burada şunu yapabilirsiniz mesela, suyunuzu kaynatın, soğutun, içerisine bir yemek kaşığı kadar şeker, bir çay kaşığı kadar tuz, böyle bir tatlı kaşığı kadar karbonat da koyabilirsiniz. Böyle bir karışım elde edebilirsiniz ve aralıklı, sık sık, yani bunu büyük miktarda içerseniz kusma refleksiniz tekrarlayabilir.
Kaç litre suya koyacağız onu?
Mesela 1 litre suyu bu şekilde yapabilirsiniz.
O?
Günde 2-2,5 litre kadar suyu böyle yapabilirsiniz. Bu zor gelirse eczanelerde satılan hazır paketleri var bunun. Suyun içerisine koyup öncelikle kaybettiğimiz sıvıyı yerine koymamız gerekiyor. Sıklıkla yapılan hata şu, mesela ishalli bir insana işte çay içirmek, kahve içirmek, gazı çıkmış gazlı içecek içirmek gibi. Bunlar da vücuttan su kaybını tetiklediği için Hemodinamisini kişinin bozabilir. O nedenle çay, kahve, gazlı içecekler yerine su, mesela ayran çok iyi bir seçimdir. İçerisine tuz atılabilir. Hatta ayranın içerisine muz koyulabilir. Çünkü muz potasyum açısından son derece zengin bir meyvedir ve bağırsak hareketlerini yavaşlatır. Böyle tuzlu bir ayranın içerisine muzu atın, blenderdan geçirin ya da yani tabii ısıra ısıra da yiyebilirsiniz sözün gelişi.
Ayranın içerisine muz. Yani çocuklar için ideal bir şey olabilir ama.
Tabii çocuklar için de ayran, tuz, ayran içerisinde probiyotik de vardır aynı zamanda. Bağırsak bakterilerine de iyi gelir. Tabii evde patates, böyle leblebi gibi daha hafif yiyecekleri yemek lazım. Çok yağlı, kızartmalı yiyecekler yemek, çok fazla etli yiyecekler yemek mideyi daha da çok yorar. O nedenle birazcık vücudun sakinleşmesi için ona yardım etmek gerekiyor aslında bu dönemde.
Peki bir bedene giren bu mikrop, yani gıda zehirlenmesi bedeni kaç gün sonra terk eder ve o süre zarfında neye dikkat etmek gerekir?
Şimdi bu tabii hangi bakteriyle, hangi bakterinin toksiniyle, hangi virüsle nasıl zehirlendiğine bağlı kişinin. Mesela hani yazın endemik olarak hepimizin sıklıkla gördüğü bu işte kalmış tavuktur, mayonezdir, kremadan bağlı zehirlenmelerin büyük bir çoğunluğu Bacillus staphylococcus ya da işte Staphylococcus aureus dediğimiz bir gruptur bu. Bunlar da kendi kendine sınırlar 24-48 saat içerisinde geçer. Ama mesela bu kanlı ishaldir, ateştir, yani bunlar tedavi edilmezse uzun bir hafta, 10 gün ve hatta kişinin organlarına yerleşip bu bakteriler ya da bunların toksinleri ciddi organ bozulmalarına neden olabilir. O nedenle tabii hemen paniğe kapılmamak lazım. %90'ı kendi kendine iyileşen gruptur bu zehirlenmelerin. İki tanesi çok ölümcüldür. Yani bir kişi, mesela ben bu medyada çıkan haberleri seyrettiğimde de evet, mesela midye yemiş, tavuk yemiş, sucuk yemiş ve ölmüş.
Bu böcek ailesinin ölümünden sonra tüm Türkiye gerçekten çok üzüldü.
Yani bu bu kadar basit değil. Yani bir besinin insanı öldürmesi aslında mantar intoksikasyonlarında olur bu. Doğada insanlar bilmez. İşte masum zannettiği mantarı getirir evinde yer. İşte bu insanı öldürebilir. Bir de konservelerden botulinum toksini kişinin vücuduna girerse bir de bu kişiyi öldürebilir.
O botoks etkisi değil mi? Geçenlerde biz adli tıp uzmanını konuk aldığımızda konservelerle ilgili konuya değindik.
Bütün organları felç ediyor. Evet.
Çok şaşırdım.
Evet.
Konserveden geçiyor. Peki o konserveleri açarken neye dikkat etmemiz gerekiyor?
Evet.
Çünkü burası çok önemli.
Evet, yani bundan ses çıkıyorsa, köpürme varsa, kapakta bombileşmeler varsa dikkat etmek gerekiyor. Bazen biliyor musun hiç görüntüde anlamayabilirsiniz bile bunu. O nedenle hani biz ne kadar da hassas olsak da bence konserve yapmaktan vazgeçmek gerekiyor. Hatta bana kalırsa buzluğunuza bile sebze meyve koymayın.
Mevsiminde taze sebze meyve yiyin. Yazın işte domates yiyin, kışın <laughs> ıspanak yiyin. Domatesleri yazın işte buz difrize depolayıp bunları kendi yemeklerinize salça kullanın. Yani daha doğal yaşamaya, daha doğayla bütünleşik yaşamaya geçmemiz gerekiyor aslında.
Ama konserve de doğal gibi geliyor ya bize.
Geliyor tabii, onun çok ehil ve iyi şartlarda yapılmış olduğundan emin olmak gerekiyor. Şimdi konserve kapağı önemli, konservenin koyulacağı cam kap önemli.
Nasıl saklandığı.
Konservenin yıkanması çok önemli. Bir sebze yapıyorsunuz, üzerinde bu toprakta yaşıyor bu botulinum toksini üreten bakteri. Bunun içerisine girdiğinde yine anaerob, yani havasız ortamı seviyor ve buradan bu toksini üretiyor. Ve siz o toksini gözle göremiyorsunuz.
Peki sadece mesela konservelerde mi bu açığa çıkıyor? Bu toprakta yetişen gıdalar mesela normal günlük yaşamda evimize alıp pişirdiğimiz zaman da onların içinde var mıdır? Arındırmamız gerekiyor mu?
Onların içinde olsa bile bu toksin üretemez. Çünkü bu toksin üremesi için anaerob dediğim havasız bir ortama ihtiyaç var ve uzun bir süreye ihtiyaç var. Yani konserve yaptığınızda oradaki havayı aldığınız için havasız bir ortamda bu canlılar bu toksini, zehiri üretiyor.
Evet.
Ama siz aldınız, yıkadınız iyice güzelce, onun size bir zararı olmaz. Toksinin üremesi gerekiyor. Yani bakterinin ürettiği bir tür zehir aslında bizim toksin dediğimiz.
Peki bazen de böyle sebzeliğimizde bir sebzemiz olur. Yarısı hafif kendinden geçmiş olur. Yarısını ayırırız ve diğer yarısını kurtarmaya çalışırız. Burada ne tavsiye edersin?
Bence hepsini atın, hiç gerek yok. Ve yani şöyle toptan alışveriş yapmayın. İşte pazardan yaptığımız topluca alışverişler ne yapıyor? Bozulmasın, atılmasın, küflenmesin diye vücudumuza giriyor.
Hı hı.
O nedenle alışverişleri yaparken akıllı alışveriş yapmak lazım. O gün ne yiyecekseniz onun alışverişini yapın. En fazla da 2 günlük alışveriş yapın. Ama bir haftalık kileri buzdolabını doldurup aman atılmasın, bozulmasın, boşa gitmesin diye yemek de işte toplumumuzun en büyük sağlık problemi olan obeziteyi ne yazık ki tetikliyor.
Tetikliyor.
Herkes böyle mucize diyetlerin peşinde koşuyor Nurcuğum, ama hep şunu söylüyorum: mutfak reformu yapmadan, aklımızı kullanmadan kalıcı kilo kontrolüne ulaşamayız. Diyeti yaparsınız, bırakırsınız, tekrar kilo alırsınız. O nedenle mutfak reformuyla işe başlamak lazım.
Yani aslında Doktor Ayça Kaya'dan öğrendiğimiz şu ki mucize mutfak reformuyla başlıyor.
Evet, ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.